Bir hikaye var. Ee, zaman birinde adam bir tanesi hocanın e, bir tane atı varmış, çok güzelmiş. O atı çalacakmış adam. Ama adam e, işte inancından dolayı da işte atıyorum e, korkuyormuş işte. Tamam. Bir gün he.
Çalmaya korkuyor.
Bir gün e, hocanın kapısına gelmiş. Hoca demiş böyle böyle bir suç istese cezası nedir? İşte var mıdır günah?
Atı çalacağım mı demiş o.
Yok. Cezası nedir? Var mıdır kusuru bilmem nesi filan. Ya demiş oğlum. Yani Allah katında demiş suç. Yani bu, bu dünyada da muhakkak karşılığını bulursun. Yarın da ahirette de karşılığını bulursun. Ha bugün de olur, yarın da olur. Yani bu cezası var. İşte yani ne zaman verir? Hemen verir mi cezasını? İşte ne zaman olur? Şöyle böyle. Ya olmamış. Bir suçu işlediği kırk gün içerisinde muhakkak karşılığını görürsün. Ee, kırk gün demiş. Tamam. Neyse. Hoca işte tarlasına gitmiş. İşte atıyla beraber işte tarlası iş yaparken o da o hocayı takip etmiş. Atına kapmış. Atını, atını ipini çözmüş. Kapmış atını. Binmiş atına tam gidiyor böyle. Hoca da orada saate bak ulan demiş. Vakit de geldi demiş. Ezan vakti demiş. Namaza da geç kalacağız falan demiş. Yavaş yavaş toparlayayım derken bir bakmış atını adam çalıyor. Pat orada düşmüş. Attan.
Hı hı.
Tamam. Kolu bacağı kırılmış.
Hı hı.
Sonra hoca gitmiş. Evladım ne yaptın ne oldu filan filan derken hocayı suçlamış. Senin yüzünden oldu demiş. Şuydu buydu demiş. Ne oldu ne yaptım ki evladım demiş. Atı çalan sensin demiş. Tamam attan düşen de sensin demiş. E sen bana demiştin ki demiş. kırk gün demiş. Demiş ben atı çalalı demiş kırk dakika olmadı demiş. <laughs> dört dakika olmadı demiş. kırk saniye içerisinde demiş. iki büklüm oldum demiş. Senin yüzünden demiş. Sen demiş beni kandırdın demiş. Şimdi ne oluyor? Adam hem hırsız hem haklı.
Hem de haklı.
Şimdi biz de böyle toplumda böyleyiz. Şimdi tamam etkenler var. Şimdi atın güzelliği, cazibesi o hırsızı cezbetmiş değil mi?
Hı hı.
Bu. Ama suç. E sen de şimdi kardeşim paranın güzelliği, ticaretin güzelliği seni cezbetti ama Allah sana akıl verdi kardeşim. İşini işi biliyorsan yavaş yavaş ilerlemen lazım.